Gazeteciler Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'i Yeni Nesil Gazetecilik Çalıştayı'nı ziyaret etti. World Türk TV Yönetim Kurulu Başkanı Adem Erdağı ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen 120 gazeteci Kayseri'de düzenlenen Yeni Nesil Gazetecilik Çalıştayı kapsamında Vali Gökmen Çiçek'i ziyaret etti. Vali Gökmen Çiçek ziyarette gazetecilere hitap ederek göreve geldiği günden bu yana Kayseri'de hayata geçirilen yatırım ve projeler hakkında bilgi verdi. Kentin son yıllarda önemli bir ivme kazandığını belirten Vali Çiçek, özellikle eğitim, sağlık, spor, turizm ve teknoloji alanlarındaki çalışmaları detaylı bir şekilde aktardı. Dijitalleşmenin medya sektörüne etkilerinin ele alındığı çalıştayın gazetecilerin mesleki gelişimine katkı sağlaması amaçlanıyor. Ziyaret sırasında konuşan TİGAD Genel Başkanı Okan Geçgel, yerel basının dijital dönüşüm sürecinde desteklenmesinin önemini vurgulayarak bu anlamlı etkinliğe ev sahipliği yapan Vali Gökmen Çiçek'e teşekkürlerini iletti. Çalıştaya katılan gazeteciler beraberlerinde getirdikleri hediyeleri Vali Gökmen Çiçek'e takdim ettiler. Vali Çiçek de bu nazik davranışlarından dolayı gazetecilere teşekkür etti. Bu ziyaret çalıştay katılımcıları için hem mesleki hem de kültürel açıdan değerli bir deneyim sunarken Kayseri'nin ev sahipliğinde önemli bir buluşmaya tanıklık etti.
Benim klasik olarak söylediğim bir şey var. Hep Anadolu'nun ortasında bir limanı yok, bir denizi yok, yolların kavşağında falan da değil. Öyle ulaşım noktasında İstanbul'un hemen yanında bir şehir değil. Mersin gibi limanı yok, bir denizi yok. Ancak bütün bunlara rağmen Kayseri bugün 5 milyar dolar ihracat yapan, ithalatının iki katı ihracat yapan, ciddi sanayide, ciddi anlamda sanayide Türkiye katma değer üreten bir şehir. Bugün hırsızlığı getiriyor. Cinsel istismarı getiriyor. Bunu da örnek olsun diye anlatıyorum. Bir kere öncelikle polisi tedbirler şart. Görüntülerini almış başka ilden ve bu açtığımız spor okulları mahalle bakkalından daha yakın olacak dedik. Ve hiçbir yerdeydi. Sürekli geziler yaptılar. Şu açıdan da bana çok yararlı oluyor. Kayseri'de bir Suriye olayları oldu.
Ve dedi ki ben de her gün de oğluma uyuşturucu almak zorundayım. Ben de o söylediklerinizi gerçekten kalpten hissettim.
Tamam Süleyman.
Aldı mı?